İki atom bombasından da kurtulan adam. 1945 yılında Japonya'ya atılan atom bombaları tarihin en yıkıcı olaylarından biri oldu. Ama bir adam insanlık tarihine geçerek bir şekilde bu felaketten iki kez sağ çıktı. Adı Tsutomu Yamaguchi. Bir Japon mühendis olarak Mitsubishi'de çalışıyordu. 6 Ağustos 1945'te iş için Hiroşima'daydı. Atom bombası şehre düştüğünde yaklaşık 3 kilometre mesafedeydi. Patlamayla birlikte havaya savruldu. Yüzü ve kolları ciddi şekilde yandı ve kulak zarları patladı. Ağır yaralanmasına rağmen bir sığınağa sürünerek ulaştı ve mucizevi şekilde hayatta kaldı. 2 gün sonra memleketi olan Nagasaki'ye döndü ve 9 Ağustos'ta ikinci atom bombası bu kez Nagasaki'ye atıldı. Yamaguchi bu patlamada yine merkez bölgeye oldukça yakındı. Ama bu kez sağlam bir yapının içinde olduğu için sadece hafif bir şekilde yaralandı. Japon hükümeti onu her iki atom bombasından da kurtulan tek insan olarak 2009 yılında resmen tanıdı. Tsutomu Yamaguchi hayatının geri kalanını nükleer karşıtı konuşmalar yaparak geçirdi. Yaşadıklarını tüm dünyaya anlatarak bu trajedinin unutulmaması için mücadele etti. 2010 yılında 93 yaşında hayatını kaybetti.